Çözümleri ve yenilenebilir enerji alanlarında faaliyet gösteren Onur Yüksek Teknolojisi CEO'su Noyan Dede de sergide projelerini A Para'ya anlattı.
Savunma sanayi şirketleri Türkiye'nin en büyük müşterek tatbikatı EFES-2024 tatbikatı kapsamında görücüye çıktı. 48 savunma sanayi şirketine yabancı katılımcıların ilgisi büyük oldu. İletişim, savunma, havacılık çözümleri ve yenilenebilir enerji alanlarında faaliyet gösteren Onur Yüksek Teknoloji'de ürünlerini tanıttı. Onur Yüksek Teknoloji CEO'su Noyan Dede A Para yayınında haberleşme alanındaki yatırımlarını anlattı.
Veri haberleşme ve ses haberleşme sistemleri olarak iki ana ürün grubumuz var. Şu anda gördüğünüz sistemler veri haberleşme sistemlerimiz. Bu sistemler bilfiil şu anda Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın Ege'deki tüm botlarında, sahil istasyonlarında ve harekat merkezlerinde kullanılıyor. Sistemler platform üzerindeki telsiz, uydu, geniş bant haberleşme gibi dış ağa bakan haberleşme sistemlerinin içerideki servislerle, mesajlaşma servisi, savaş yönetim servisi gibi servislerle birlikte konsolide olarak kullanılabilmesini sağlıyor.
Şirketin yenilenebilir enerji alanındaki hedefleri de büyük.
Bizim ana şu andaki yatırımlarımız güneş enerjisi üzerine ama yüksek teknoloji kaslarımızı kullanarak sabit güneş santralleri yerine mühendisliğimizi konuşturarak hareketli güneş takip.
Aslında trendlerden bir tanesi de bu. Bütün gün güneşi takip eden paneller.
Aynen o şekilde. Dediğiniz gibi güneşi takip ederek verimliliği ve yapılan yatırımın geriye dönüşünü çok hızlandıran çözümler var.
Türk savunma sanayi büyük bir atılım içinde. Onur Yüksek Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Dede, Türkiye'nin insansız sistemlerde lider bir ülke konumuna yükseldiğini vurguladı.
20 yıldır savunma sanayi özelinde kullanılan çok büyük bir inisiyatif var. O da kritik yurt dışından tedarik edilen sistemlerin millileştirilmesi üzerine. Bu kapsamda biz de ülkemiz biliyorsunuz insansız sistemler özelinde şu anda dünyadaki lider ülkelerden birisi. Biz de alan uzmanlığımız çerçevesinde ses haberleşmesine yönelik insansız sistemlerde kullanılan çözümlerimiz mevcut. Şu anda gördüğünüz sistem bunlardan bir tanesi.
Onur Yüksek Teknoloji, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler arasındaki yerini de aldı. Halka arz büyüklüğü 977 milyon lira olan şirket, Ar-Ge yatırımlarına ağırlık verecek.
Halka arzdan elde edilen gelirle ilgili en öncelikli konularımızdan bir tanesi Ar-Ge kapasitemizi arttırmak. Şirketimizin bütün ürünleri çok yoğun Ar-Ge süreçlerine tabi ve daha sonra kendini sahada kanıtladıktan sonra yaygınlaştırılıyor. En kuvvetli kasımız Ar-Ge. O yüzden oradaki yatırımlarımızı ve çalışmalarımızı arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Bir diğer konumuz tesis. Tesis imkanlarımızı biraz daha kapsamını arttırmak istiyoruz.